Herkese merhaba arkadaşlar. KafaDengi T V'ye hoş geldiniz. Ben Hümeyra öğretmen. beşinci sınıfın e, ses olayları konusunda hep birlikteyiz. Ünlü düşmesi ve ünlü daralmasını işleyeceğiz bugün hep birlikte. Önce ünlü düşmesinden başlayalım arkadaşlar. Ünlü düşmesi. Son hecesinde dar ünlü bulunan, yani I, I, U, Ü kelimeler e, bulunan I, I, U, Ü kelimeler ünlüyle başlayan başlayan bir ek aldığında kelimenin ikinci hecesindeki ünlü düşer. Buna da ünlü düşmesi denir arkadaşlar. Son hecesinde dar ünlü bulunacak. Bu ünlülerimiz I, I, U, Ü. Böyle bir kelime olacak ve ünlüyle başlayan bir ek alacak. Ünlüyle başladığında, ünlüyle başlayan bir ek aldığında kelimenin ikinci hecesindeki ünlü de düşecek. Bunun için biz ünlü düşmesi diyoruz arkadaşlar. Hemen örneğimize bakalım. Kitaplarla dolu çantasını omzuna taktı. Şimdi inceliyorum. Kitaplarla herhangi bir düşme yok. Dolu çantasını omzuna, evet sanki burada var. Omzuna taktı. Çünkü omzuna değil, kelimenin aslı nasıl? Omuz şeklinde yazılıyor, öyle değil mi arkadaşlar? Ve bakalım hemen kelimenin ikinci hecesinde ne var? Dar ünlü var. Ve şöyle gösterelim. Omzuna, e, omuz, u, na şeklinde ayıralım. Ne yaptı arkadaşlar bakın. Burada ünlüyle başlayan bir ek aldı. Ünlü ile başlayan bir ek aldı arkadaşlar. Dolayısıyla ne oldu? Bu ikinci hecedeki dar ünlü düşerek kelime omzu, hatta devam ettirelim, omzuna şeklindeydi. Omzuna döndü. Öyle değil mi? Ne oldu? Buradaki dar ünlümüz düştü. Nasıl düştü? Ee, ünlüyle başlayan bir ek aldığı için düştü. Diğer örneğimize bakalım arkadaşlar. Öğretmen soruyu sorar sormaz ben zihnimden çözüyorum. Zihnimden. Bakalım zihin kelimesine. Zihin kelimesi bir ek almış. Zihnim, şu şekilde yazalım. Şimdi zihin kelimesinin ikinci hecesi görüldüğü gibi dar ünlü arkadaşlar. Dar ünlü ne yapmış? Ünlüyle başlayan bir ek almış. Ünlü ile başlayan Ek almış. Dolayısıyla buradaki ikinci hecedeki dar ünlü düşmüş. Kelime şu şekilde olmuş. Zihni. Zihnim tamamlayalım hatta. Bu şekilde yer almış. Gelelim uyarımıza arkadaşlar. İki heceli bazı kelimeler etmek, eylemek, olmak ve kılmak, şu şekilde gösterelim. Fiilleriyle birleştiği zaman kelimenin ikinci hecesindeki ünlü harf düşer. Şimdi yukarıdakinden farklı olarak başka bir durumdan söz etti bize. Ünlü düşmesi sadece ikinci hecedeki dar ünlünün ünlüyle başlayan bir ek alması sonucunda düşmesi değil, bir başka e, sebebe, bir başka kurala göre de düştüğünü söyledi. Neymiş bu, örnek üzerinden inceleyelim arkadaşlar. Suna okulda en sevdiği pembe silgisini kayıp et, kaybetmiş. Şimdi kaybetmiş. Bu kelimenin orijinali nasıl? Kayıp etmek. Biz bunu ayrı yazdığımızda bu şekilde yazmıyor muyuz? Şimdi kayıp kelimesi etmek yardımcı fiilini almış aslında. Dolayısıyla biz bunları birleşik yazarken ne yapmış? I sesi düşmüş. Şu şekilde olmuş. Kaybetmiş şekline gelmiş. Peki buradaki düşme kuralım ne? Ünlünün düşme şekline etmek, eylemek, olmak, kılmak yardımcı fiillerinden biriyle birleşirken ne oluyor? Buradaki ünlü, ikinci hecedeki ünlü düşüyor arkadaşlar. Bu şekilde yazılıyor kelime. Gelelim bir diğer kısma. Bir sözcükte, bir sözcükte yeni bir sözcük türetirken ya da iki sözcük birleştirilirken de ünlü düşmesi olabilir. Şimdi örneğe bakalım ne demek istedi bize? Bu sabah ordudan ayrılmış. Şimdi ayrılmış ifadesini alalım. Ayrılmış ifadesi ayırmak, ayrı olmaktan gelmez mi? A- ayır, ıl. Aslında ne yapmış? Yeni bir kelime, yeni bir sözcük türetmiş bizim için. Sözcük türetirken de ne olmuş arkadaşlar? İkinci hecedeki dar ünlü gördüğümüz gibi yine düşmüş. Ünlü düşmesi olmuş. Şöyle açık yazalım. Nasıl yazılıyor artık? Ayrılmış şekline gelmiş. Gördüğümüz gibi şu arada olan ı sesi ne oldu? Şurada varken burada düşüyor, yazmıyoruz. Ayrılmış şeklinde kelimeyi ifade ediyoruz arkadaşlar. Gelelim diğer örneğimize. Dışarıda kahvaltı etmeye karar verdik. Şimdi kahvaltı. Kahvaltı kelimesi şu iki kelimenin birleşiminden oluşmaz mı arkadaşlar? Kahve, Altı. Şimdi bu e, birinci kuralı örneklemişti. Hangisini yani? Yeni bir sözcük türetirken kısmını örneklemişti. Bu kısım ise iki sözcük birleştirilirkenki kısmı örnekliyor bize. Bakalım, bir E harfi var kelimenin sonunda. E, birinci kelimenin sonunda. İkinci kelimenin başında da A var. Peki birleştirirken bu iki kelime hangi harf düşmüş? E harfi düşmüş. E de sonuçta ünlü bir harf arkadaşlar. Dar ünlü olmasa da hangi şekilde olmuş? Kahvaltı. Mesela pazartesi de olabilirdi. Ee, pazar, ertesi. Bu kelime bu şekilde. Ama biz bunu birleştirirken nasıl yazıyoruz arkadaşlar? Pazartesi şeklinde yazıyoruz. Burada da hangi harf düşüyor? Yine E harfi düşüyor. Yani sadece dar e, ünlüye odaklanmayalım. Farklı kurallar söz konusuyken, farklı sebepler varken başka ünlü harfler de düşebilir. Biz bunu yine ünlü düşmesi deriz arkadaşlar. İki tane önemli kısım var. Burayı da verelim. İkilemelerde ünlü düşmesi görülmez. Ne demek istedi? Normalde ünlü düşmesi görülmesi gereken bir yerde ikileme söz konusuysa bu yapılmaz diyor arkadaşlar. Hemen örneğimize bakalım. Omuz omuza mücadele ettik maçta. Şimdi omuz omuza ifadesinin normalde şuradaki en baştaki kurala göre ne şekilde yazılması lazım? Omuza kısmında şu şekilde omza. Şurada olsaydı bu şekilde yazılırdı. Ama omuz omuza bir ikileme söz konusu artık. İkilemenin içinde yer almış. Dolayısıyla biz buradaki ünlüyü düşüremeyiz. Omuz omuza şeklinde yazmaya devam etmemiz gerekiyor. Buradaki ünlüyü, ikinci hecedeki ünlüyü düşüremeyiz. Gelelim diğer kuralımıza. Yön isimleri ek aldıklarında sonlarındaki ünlü düşmez. Nasıl? Onu da şu şekilde yapalım arkadaşlar. Yukarı, ileri, ora. Şimdi e, ek aldıklarında yukarıda, ileride, orada şeklinde çok karşılaşıyoruz. Buradaki ünlüleri düşürüyor hani yazarken bazı insanlar ama bu çok yanlış bir şey. Bu e, böyle bir kural yok arkadaşlar. Bu ifade hepsine şu şekilde çarpı atıyorum. Bu şekilde yazılmaz. E, ek aldıklarındaki sonlarındaki ünlü düşemez. Bunlar şu şekilde yazılmalı. Yukarıda, ileride, orada şeklinde doğru yazılmalı arkadaşlar. Burada ünlü düşmesi görülmez. Ünlü daralmasıyla devam edelim arkadaşlar. Ünlü daralması son sesi A ya da E olan fiillere yor eki getirildiğinde sözcük sonundaki geniş ünlüler daralarak I, I, U, Ü seslerine dönüşür. Buna ünlü daralması denir.
Hemen örneğimize bakalım arkadaşlar. Bu konuyu çok iyi anladığını söylüyor. Hemen buldum. Nereden buldum? Yor eki alacaktı. Şöyle aşağıda çözümleyelim. Şimdi söylüyor ifadesi normalde şuradaki yor ekini almasa ne şekilde yazılır? Söylemek şeklinde değil midir aslı? Evet, söylemek. Bu hangi eki almış? Yor ekini almış. Ne olmuş peki bu cümlede? Bakalım. Buradaki e sesi geniş bir ünlü daralarak ü'ye dönüşmüş. Burada gördüğümüz gibi ne olmuş yani? Söylü, şöyle yapalım. Yor. Yani ne olmuş? Ü'ye dönüşmüş arkadaşlar. Geniş bir ünlü daralmış. Peki bu daralmaya sebep olan şey ne? Yor eki arkadaşlar, gördüğümüz gibi. Bir örnek daha yapalım hemen. Dalış yapmak için tekneden hızlıca atlıyoruz. Şimdi yine zaman, e, şimdiki zaman ifadesi olan yor ekimi buldum. Kelimenin orijinali ek alması nasıl yazılacak? Atlamak. Atlamak fiili bu şekilde yazılmaz mı? Hangi eki alıyor? Yor ekini alıyor. Peki kelimede nasıl değişiklik olmuş ona bakalım. A sesi bizim geniş ünlümüz arkadaşlar. A sesi geniş ünlüyken daralmış kelime şu şek- şekilde yazılmış. Atlıyor. Ne oldu? A sesi geniş bir ünlüyken I sesine daraldı. Dar bir ünlü şekli haline geldi. Burada da bir ünlü daralması söz konusu arkadaşlar. Bakalım hemen bir e, ek bilgi verelim. Kaynaştırma harfi olan Y sesi demek ve yemek fiillerinde daralma yapar. Şimdi ne demek istedik? Normalde daralmayı hangi ses yapıyordu? Hangi ek yapıyordu pardon? Yor eki yapıyordu bizim için. Ama burada diyor ki kaynaştırma harfi olan Y sesi de demek ve yemek fiillerinde daralmaya sebep olabilir. Şimdi bir örnekte ikisini de e, örnekledim. Ona bakalım arkadaşlar. Yemek yiyelim diye dışarı çıktık. Yiyelim diye. Çözümleyelim hemen burada. Yiyelim fiilinin e, aslı nasıldır? Yemek fiili yemek yemek bu şekilde yazılmaz mı? Bir de diğerine bakalım. Diye fiili demekten gelmez mi aslında? Pardon. Şu şekilde yazılmaz mı ek almadan? Demek, söylemek anlamında. Yemek, araya kaynaştırma sesi gelmiş ikisinde de. Y sesi gelmiş. Yiyelim diye. Şimdi elim ve e ekini alabilmek için kaynaştırma sesi almış. Bu kaynaştırma sesi de yemek ve demek fiillerini şu şekle çevirmiş. Yiyelim, diyelim. Görüldüğü üzere kaynaştırma harfi de bizim için daralma yapabilir arkadaşlar. Ünlü daralması gerçekleşir burada da. Evet arkadaşlar, bölümümüzün kafa sorusuyla devam ediyoruz. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde ünlü düşmesi diğerlerinden farklı bir sebebe bağlanmıştır? Şimdi soru sadece ünlü düşmesi olup olmadığını değil, bu ünlü düşmesinin diğerlerinden farklı bir sebebe bağlı olup olmamasını soruyor. Bakalım, ağzında ufak bir uçuk çıkmıştı. Hemen buldum. Nasıl yazılıyor ağız orijinalde ek almadığında? Ağız bu şekilde yazılıyor. Ek aldığında ne olmuş? Ağzı olmuş. Yani buradaki ı sesi düşmüş. Bu şekilde yazılmış. Peki bu düşmenin sebebi ne arkadaşlar? Ünlüyle başlayan bir ek alması, öyle değil mi? Devam edelim. Zihninde bin bir türlü hayallerle uykuya daldı. Hemen buldum. Zihninde. Zihin kelimesi normalde bu şekilde yazılır. Ek almış ne olmuş? Zihni olmuş. Buradaki i sesi düşmüş. Peki bunun düşme sebebi yine nedir? Ek alması. Devam edelim. Yeni taşındıkları mahalleyi keşfetmek için yürüyüşe çıktı. Bakıyorum. Keşfetmek ifadesi. Şimdi keşfetmek ifadesi şu aşağıda çözümleyelim. Nasıl yazılır? Keşif etmek. Şimdi bu diğerlerinden farklı bir şekilde düşmüş. Nasıl düşmüş? Çünkü diğerleri ünlüyle başlayan bir ek aldıkları için düşmüştü. Ama burada etmek, eylemek, olmak, kılmak yardımcı fiillerinden birisini alırken ne oluyordu? Ünlü düşmesi oluyordu. Bu farklı bir kuraldı, farklı bir sebepti. Ee, pardon arkadaşlar. Keşfetmek şeklinde vermiş. Ne olmuş? Yani şuradaki ü sesimiz düşmüş ama bunun düşme sebebi ne? Ek alması değil, e, ek fiille kullanılması, ek fiille birleşmesi diyelim. Yine son e, örneği de, pardon son seçeneği de inceleyelim. Aklım hala o gün çözemediğim problemde kaldı. Hemen buldum aklım. Nasıl yazılıyor? Akıl şeklinde yazılmıyor mu? Ne olmuş? Ünlüyle başlayan bir ek almış. Aklım şeklinde olmuş. Buradaki ı sesi düşmüş. Yine düşme sebebi ne? Ek alması. Dolayısıyla bunlardan hangisi diğerinden farklı şekilde ünlü düşmesi yaşamış? C seçeneğindeki keşfetmek ifadesi diğerlerinden farklı bir sebeple düşmüştür. Evet arkadaşlar, bu konumuzda bu, buraya kadar dersimizin sonuna geldik. Kafa serimizin işlediğimiz konunun sorularını çözmeyi unutmayın. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere.